Merhaba arkadaşlar, Yurdagül'ün El İşleri YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle arkadaşlar bu güzel motiflerimin yapımını paylaşmak istiyorum. Buna ben yıldız çiçeği diyorum arkadaşlar. Küçük boyutlu, daha büyük pırpırlarını falan düğümlerini fazla arttırırsanız da arkadaşlar havlu kenarlarına yapabilirsiniz. Bu benim yaptığım biraz küçük boyutlu tülbent ve yazmalara gayet güzel olabilecek bir model arkadaşlar. Evet, bana gelen modelin aslı arkadaş bir arkadaşım göndermişti. Bu Bu şekildeydi. Ortasında tomurcuğu vardı arkadaşlar. Fakat e, tomurcuğunu bırakınca alt detayın görünmediğini fark ettim ben. Ondan dolayı arkadaşlar çoğu motiflerimi bu şekilde ortasındaki o tomurcuğu bırakmadım. Tamamen tercihe bağlı. İsteyen arkadaşlarımız tomurcuk bırakabilir bu şekilde. İsteyen de sade bu şekilde kullanabilirsiniz. Evet, zaman kaybetmeden modelimin yapımına geçiyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, modelime geçmeden önce arkadaşlar şunu belirteyim. Kalıcı takip yapacak arkadaşlar kanalıma abone olurlarsa çok sevinirim. Evet. Ayrıca arkadaşlar videolarıma yorum ve beğeni yaparsanız, beni desteklerseniz de çok sevinirim. Bu şekilde arkadaşlar yeşil ipimi alt ipinle birleştirip ucunu yaktım. Ben ortasını yeşil yapacağım. İsteyen arkadaşlarımız bu şekilde sarı koyabilir, siyah koyabilirsiniz. Tamamen tercihe bağlı arkadaşlar. Hepsiyle de güzel oluyor aslında, her renkle de. Fakat bana gelen modelin aslında aynı bu şekildeydi model. Ortası yeşil kullanılmıştı. Üstüne tomurcuğu vardı. Ben tomurcuksuz yapacağım arkadaşlar size. Tomurcuk yapmayan, yapmak isteyen arkadaşlarımız sadece şurada ilk başlarken arkadaşlar, şurada ben yirmi tane, yirmi tane düğüm yapıp bu şekilde bu tomurcuğu oluşturdum. Daha sonra diğer detaylarına geçtim. Evet, modelimi yapımına geçiyorum arkadaşlar. Alt ipini ilk başta ikiye katladım bu şekilde. Buraya iki tane düğüm attım. Arasını tekrar açtım. Alt ipini ikinci defa birleştiriyorum arkadaşlar bu şekilde. İki tane düğüm tekrar attım buraya. Bu şekilde arkadaşlar arasını açmadan ben buraya on tane düğüm atıyorum. iki tane atmıştım. iki, dört, altı, sekiz ve on tane düğüm attım arkadaşlar burada. Bu şekilde. Bu düğüm attım arkadaşlar. İpimi çeviriyorum bu şekilde. Çünkü hareket etmeyen kısım parmağımızın üzerinde oluyor. Bu şekilde ipimi alıyorum arkadaşlar. Buraya monte edeceğim pembe ipimi. Pembe ipimden arkadaşlar isteyen arkadaşlarımız bir miktar bırakıp daha sonra birleştirebilirsiniz. Birleştirmede kullanabilirsiniz. Ya da ben kendi yaptığım gibi size göstereyim. Bu şekilde arkadaşlar buraya sabitleyelim.
dört ve altı tane buraya ilmek atıyorum. Ve buraya yedi tane pırpır oluşturuyorum arkadaşlar. yedi tane pırpır ve her pırpırımın arasına da birer tane düğüm atıyorum. Bu şekilde bir tane pırpır yaptım. Bir alttan bir üstten yaptım. Bir tane de ilmek araya. Tekrar bir tane bu şekilde yaptım pırpır. Tekrar bir ilmek. Bir pırpır. Bir tane ilmek. Bir tane pırpır. Bir tane ilmek olacak şekilde arkadaşlar yedi tane buraya pırpır yapmam gerekiyor. beş tane oldu. altı ve son kez yedi tane buraya yaptım. Tekrar dört tane buraya ilmek atıyorum. iki, üç ve dört tane ilmeğimi attım. Sıkılaştırıyorum burada arkadaşlar burayı. İplerimi biraz genişleteyim. Üst kısmını yapacağım çünkü. Bu şekilde yaptım arkadaşlar. Sıkılaştırdım. Burayı sıkılaştırdık. Tekrar ikiye katlıyorum bu şekilde. Buraya iki tane ilmek atıyorum. Bu şekilde olan modelimi çevirdim. Hareket etmeyen kısım, çektiğiniz zaman gelmeyen kısım arkadaşlar parmağımızın üzerinde yer alıyor. Buraya ben yirmi tane ilmek atıyorum. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz ve yirmi tane buraya ilmeğimizi attık. Sıkılaştıralım. Alt ipini buradan çekiyorum. Buraya küçük bir halka oluştu arkadaşlar. Bu şekilde küçük bir halka oluşturduk. Tekrar buraya dört tane ilmek atıyorum. bir, iki, üç, dört tane ilmeğimi attım. Buraya yedi tane pırpır yapıyoruz. Her pırpırımın arasına birer tane ilmek atıyorum. iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. Tekrar arkadaşlar buraya altı tane ilmek atıyoruz. altı tane ilmeğimi attım. Sıkılaştırıyorum. Sonra alt ipimizi çekiyoruz.
Evet. Elimizi düzeltiyoruz arkadaşlar. Bu şekilde ilk yaprağımızı oluşturduk. Çiçeğin yaprağını oluşturduk arkadaşlar. Tekrar alt ipini ikiye katlıyorum bu şekilde. Pembe ipimi burada elime alıyorum. Yeşil ipimi alıyorum arkadaşlar burada. Yeşil ipim yukarıda kalmıştı. Burada aradaki mesafesini ayarlıyorum. Aşağı indim. Arada mesafesini ayarladım. Ortaya ikinci bir düğümle daha sabitledim. Buraya arkadaşlar aynı şekilde ilkinde yapmış olduğum o yeşil kısmını yapacağız. on tane ilmek atıyoruz. iki tane attım. iki, dört, altı, sekiz ve on tane ilmeğimizi attık. Sıkılaştırıyorum. İpimi çevirdim bu şekilde. Buradan aldım arkadaşlar. Pembe ipimi alıyorum şimdi. Buraya karşıya geçiyoruz. Aradaki mesafesini ayarlıyorum bu şekilde. Birleştiriyorum arkadaşlar. İkinci ile sabitliyorum. Buraya altı tane ilmek atıyoruz. yedi tane pırpır yapacağım aynı şekilde. Bu aralara birer tane ilmek. üç, dört, beş, altı, son kez yedi. yedi tane arkadaşlar buraya pırpırımı yaptım. Tekrar dört tane ilmek atıyorum. Sıkılaştırıyoruz alt ipini bu şekilde. Çekiyorum. Sıkılaştırdım. Alt ipini tekrar ikiye katladım burada. Buraya iki tane ilmek atıyoruz. Çevirdim ipi. Buraya yirmi tane arkadaşlar ilmek atıyorum. iki, dört, altı, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, yirmi tane buraya ilmeğimi attım arkadaşlar. Çekiyorum tekrar aynı. Buraya tekrar dört tane düğüm atacağım. bir, iki, üç ve dört. Oraya gördüğünüz gibi küçük bir halka oluşturdum. Ondan sonra dört ilmek atıyorum arkadaşlar. yedi tane pırpır yapacağım. Ve her pırpırımın arasına da birer tane ilmek atıyorum. üç, dört, beş, altı ve yedi. Tekrar altı tane ilmek attım arkadaşlar. Son olarak pırpırlarımızı yaptık. Sıkılaştıralım burada. Sonra ipimizi çekelim. Evet, sıkılaştırdım ve altı ipini çekiyorum. Bu da ikinci arkadaşlar. İkinci yaprağı oldu. Bu şekilde ikinci yaprağımızı oluşturduk. Aynı şeyleri yeniden tekrarlayacağız arkadaşlar. Pembe ipimi buraya aldım. Yeşil ipimi alttan çekme aldım. Tekrar buraya geçiş yapıyorum. Evet, geçiş yaptım buraya arkadaşlar. on tane ilmek atıyorum. dört, altı, sekiz ve on tane ilmeğimizi attık arkadaşlar. Sıkılaştırıyorum. Elime aldım. Pembe ipimi burada çekiyorum. İpimin yönünü değiştirdim. Sıkılaştırıyorum. Buradan geçiş yapıyorum arkadaşlar. Aradaki mesafesini ayarlıyorum. Bu şekilde kasmayacak şekilde arkadaşlar modelimizi ikincili sabitliyorum. Tekrar buraya altı ilmek. Aynı şeyler tekrarlıyoruz arkadaşlar. yedi tane pırpır yapıyorum. yedi tane pırpırımı yaptım. Tekrar dört tane arkadaşlar ilmeğimizi atıyoruz. Sıkılaştıralım burada. Çekiyorum. Tekrar arkadaşlar altı ipini birleştiriyorum. Aynı şekilde arasını açıp buraya arkadaşlar yirmi tane ilmek atıyorum. Evet arkadaşlar, yirmi tane ilmeğimi yaptım. Altı ipini çektim. Bu şekilde küçük bir halka oluşturduk orada. Tekrar arkadaşlar buraya dört tane ilmek atıyorum. yedi tane pırpır oluşturuyorum. Tekrar her pırpırımın arasına da birer tane ilmek atıyorum. Bu şekilde bir pırpır, bir tane ilmek olacak şekilde yedi tane yapıyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yedi tane pırpırımı yaptım. Son kez altı tane de ilmeğimizi atıyoruz buraya. Alt ipini sıkılaştıralım. Daha sonra çekiyorum bu şekilde. Evet. Bozulmasını istemediğim için sıkılaştırırken bu şekilde üçüncü kanadı yaptım arkadaşlar. İki tane kaldı. Aynı şeyleri tekrarlayacağız arkadaşlar. Ondan dolayı fazla zamanınızı almak istemiyorum. Ben o iki tanesini yapıp gelelim, geleyim arkadaşlar. Bu şekilde yine aynı şekilde yapıyoruz. Yeşil ipimizle aşağıya iniyorum. Buraya on tane ilmek atıyorum. Yeşille arasını açmadan arkadaşlar, arasını açmadan on tane buraya ilmek atıyoruz.
on ilmeğimizi attıktan sonra arkadaşlar arasını açıp diğer işlemlerin aynısını yapıyoruz. Burada yaptığımızın aynısını orada yapıyoruz arkadaşlar. Ben ikisini de tamamlayayım. Son haliyle görüşelim. Evet arkadaşlar, ben beş tanesini tamamladım bu şekilde modelimin. En son arkadaşlar alt iplerini çektim ve ipimizi burada düğümlüyorum. Yeşil ipimi de aynı şekilde arkadaşlar yapacağım. Ve üçünü birlikte keseceğim buradan. Ve arkasından yakacağım. Son pembe ipi kalmıştı. Evet. Çok güzel bir model arkadaşlar. Kalıp gibi duran şık bir model. Bayıldım modele. Bunu gönderen arkadaşıma teşekkür ediyorum. Bu modelin yapımını benden paylaşmamı istemişti. Evet arkadaşlar, bu modelin dediğim gibi orta kısmını, orta kısmı tomurcuğu vardı. Yapmak isteyen o arkadaşımız, arkadaşlarımız ilk başta tomurcuğunu yaparsınız arkadaşlar, yirmi tane düğümle, daha sonra diğer işlemlerin aynı uyguladığım işlemleri uygularsınız. İsteyen tomurcuğu koyabilir, isteyen de bu şekilde sade olarak da kullanabilirsiniz arkadaşlar. Evet, beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar. Videolarıma yorum ve beğeni yaparsanız kanalıma ücretsiz abone olabilirsiniz. Abone olursanız çok sevinirim. Evet arkadaşlar, kalıcı abonelerimi bekliyorum. Yani bir iki saat böyle kalıp sonra abonelikten çıkan arkadaşlarım var. Evet, böyle yapmasanız daha çok sevinirim. Evet arkadaşlar, beni takip eden arkadaşlarıma şimdiden teşekkür ediyorum. Destekleyen arkadaşlarıma. Bir başka modelde görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun diyorum. Evet, modelim bu şekilde.